Sanki ne kadar komik. Lan böyle şaka mı olur? Vallahi heykele dönüştün sandım bir anda, böyle ayakta durmuş, böyle poz da vermiş. Böyle.
Abi bir heykel vardır. Aynı benim gibi. Yakışıklı endamlı.
Ya bir de yakışıklı diyor. Oğlum burada biz ölümün döşeğinden döndük, sen yakışıklılıktan bahsediyorsun hala. Vallahi o saçlarını kestireceğim, kel olacaksın, göreceksin.
Abi bak bak abi bak, sana şu an kafamı ittiriyorum bak abi bak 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 bak.
Oğlum sen boğa mısın, kafa atıyorsun bana? Allah'ım yarabbim, vallahi bir tane normal kardeşim yok benim ya. Ya neyse bak, sen bizim nasıl kurtulduğumuzu biliyor musun?
Nasıl?
Şimdi dilek tavşanı diye bir şey varmış. Ne dilersek yerine getiriyormuş.
Aha. Abi 1000 dolar dilesem 1 trilyon. Dünyanın en zengin adamı olmak, ben gidiyorum abi, neredeymiş?
Oğlum dur dur, nereye gidiyorsun? Ama karşılığında bir bedel ödüyormuşsun.
Aa, ne bedeli?
İşte Bebek Style'e gitmiş mesela annesiyle, dilemişler ki ben ve sen uyanalım. Bu sonsuz baygınlıktan kurtulalım istemişler. Fakat dilek tavşanı da bunun karşılığında Melis'in canını almış. Efe oğlum duyuyor musun beni? Bak ya bu yine doldu arkadaşlar, şunun tipe bakın ya. Ya oğlum bak yine şaka yapıyorsan var ya. Lan!
Melis abla. Senin yani karın olan değil mi?
Evet maalesef bizim için kendi canını feda etmiş.
Yazmış. Neyse tavşana gidelim.
Tavşana mı gidelim? Niye ki?
Melis ablaya bunu yapan tavşanı bulmalıyız. Ondan intikam almalıyız.
Evet Efe, doğru söylüyorsun. Ondan intikam alalım. Neymiş lan benim karıma dokunmak? Melis benim karım lan.
Ah canım acıdı ya. Tamam karına ben öldürmedim, ne yapıyorsun? Melis abla ben mi öldürdüm? Benim günahım suçum ne?
Pardon ya, biraz sinirlenmiş olabilirim. Hadi gidiyoruz Bebek Style. Tavşandan intikam alacağız.
Ama olmaz ki. O ölümsüz. Dokunamazsınız bile.
Ulan şuraya bak. Herkes ölümsüz. Siren Kral ölümsüz. Tavşan ölümsüz. Kim ölümlü? Biz ölümlüyüz. Olsun. Yani ona dokunamazsak bile en azından konuşalım da anlaşalım yani, değil mi? İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa. Efe ne yapıyorsun?
Kokluyorum.
Neyi kokluyorsun?
Tavşanın kokusuna bakıyorum.
Oğlum sen hayvan mısın? Daha demin dedim. İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa. Bir baktım Efe böyle gelmiş. Yapıyor.
Abi buldum yolu. Hayır. İyi de Efe abi ben zaten yolu biliyordum ki geri koklamana gerek yoktu. Allah kahretmesin ya. İşte bu bayağı kötü oldu.
Kanalımın adı Senior
İyi o zaman gidelim.
Evet işte geldik. Bu sarı bina Dilek Tavşan'ın bulunduğu yer.
Taklacı Taklacı Köy.
Ve bu binada bir sürü büyücü de var. Aha.
Lan oğlum ne yapıyorsun sen?
Aha.
Aha aha.
Aha.
Ey Allah'ım, valla kafadan çatlamış bu çocuk. Sen büyücü mü dedin? Oğlum bizim şehirde böyle bir bina mı vardı? Ben ilk defa görüyorum.
YouTuber'ım.
Valla ben de ilk defa gördüm baba. Oğlum açsana lan. Açsana lan. Abi böyle bir bina yok ya. Nereden geldi bu abi ya?
Şarj aleti. Yok, kablo yeter. Kablo yeter. Kablo nerede? Baba. Ha.
Kapı öyle mi açılır? Kapıya kafa atıyorsun sen.